Orada onlar için bakışlarını yalnız kendilerine çevirmiş olan ve kendilerinden önce ne bir insanın ne de bir cinin dokunmadığı güzeller olacaktır. Şimdi siz Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz? Onlar adeta yakut ve mercan gibidirler. Şimdi siz Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz? İyiliğin karşılığı yalnız iyilik değil midir? Öyleyken siz Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz? Bu iki cennetten başka iki cennet daha olacaktır. Böyleyken siz Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz? Renkleri koyu yeşil olacaktır. Öyleyken siz Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz? İçlerinde kaynayan iki pınar olacaktır. Öyleyken siz Rabbinizin nimetlerinden hangisini yalanlayabilirsiniz?